Merhabalar arkadaşlar. Biz <clears throat> şeyden döndük. O gittiğimiz yerden. Ve şimdi evimize geldik. Şöyle kapıyı açabiliyoruz. Çünkü kapımız şu an açık. Söylemişti kızım bize. Kızım biz geldik. Hoş geldiniz anneciğim. Hoş geldiniz. Nasıldı kardeşin, nasılydı? Çok güzeldi anne. Bakayım bu taka ne oluyor mu? Ay çok minnoş oldu. Bakayım bu oluyor mu? Ay bu da çok tatlı oldu. Aa, bunu da alsa. Çok tatlı oldu ya. Anne anne benim. Tamam o kardeşinin. Bak şimdi. Kardeşindeki o tokayı ver kızım sen. Hatta istersen bir gün kullanmak istemezsen kardeşin tokayı vermiyor. Ay benim kolum ne oldu ya? Kardeşim. Kardeşim. Ben onu hemen oradaki şeyini giydirip geliyorum. Kızım tokayı verdi. Oh. Bakayım. Ay çok tatlı oldu annesinin kuzusu. Ama çıkartmam lazım bu ablanın. Bak bu arada la. Çok tatlı oldun. Bunu mu takalım sana? Bence bu senin için çok uygun. Kızım al bakalım. Hadi bakalım çocuklar. Yukarı kata çıkıyoruz. Bugün ne yapacağımızı bilmiyoruz biz. Koşun. Biz uçuyoruz anne. Vallahi ben o gün. Evet geldik. Hadi bakalım. Şöyle. Biz vallahi buradayız. Biz vallahi buradayız. Biz de vallahi buradayız. Hadi gel. Ne yapsak ya? Aa bizim şey gideceğiz ya. Okul kıyafetlerimizi almaya. Doğru. Koş gidiyoruz. Biz okul kıyafetlerimizi almaya gidiyoruz. Koş. Sonunda buraya geldik ya. Şuradaki kıyafetlere de bakalım. Bakalım bizim giyeceğimiz bir şey var mı? Dur ya, ben şunu bir denemek istiyorum. Ben de şunu. Başka şuradan. Ay ben pembeyi alayım. Ben yeşil alacağım.
Ben şöyle bir rahat bir şey arıyordum. Neyse ben sana da paylaşırım. Aa, Toca Boca'nın yenisi çıkmış. Ben şundan alayım. Beyaz tişörtten nefret ederim. Bakayım beyaz tişört nasılmış o diğeri. Beyaz tişört mü o da belli değildi. Ha tamam. Pek değişik bir şey var. Ha. Ay. Tokaları varmış ama tokaları çok kötüymüş. Ay çok kötü oldu. Sen şunu dene. Ay çok kötü oldu. Ay, ay, evet çok kötü olduk. Şuradan kardeşime bir şeyler alabilir miyim acaba ya? Yok ya çok kötü buradakiler. Of şeyler, kıyafetler. Tamam bence biz bunları deneyelim. Ben bunu alayım, ben de bunu. Hadi gel deneyelim bunları, sonra da gidelim şeylere. İlk ben deniyorum. Tamam. Tamam. Yalnız ben şuradaki kıyafetlerimi alsam bir. Hadi tabii buyurun buyurun. İlk ben deniyorum. İlk ben deniyorum. Tamam. Nasıl? Ay. Nasıl? Güzel bence. İdeal. Tamam diğerini deniyorum. Şöyle kıyafetimi asayım da. Bu. Bu da ideal. Tamam. Diğerini deniyorum. Oy bu çok güzel oldu. Bunu kesin almalısın. Tamam o zaman hepsini alıyorum. Tamam seninkilere bakalım. Ay ben bir şey daha bakacağım. Bir şey daha bakacağım. Neye bakacağım? Tam bakayım. Ay bence bunu da al. Tamam. Şu mayoyu da deneyeyim mi ya? Ay yok mayo olmadı. Mayoyu ben deneyeyim aslında. Aa, o elinizdeki mayoyu ben alayım da size bunu vereyim. Ay, tamam. Ama onu denemem lazım. Yok şey ben bunu sevmedim. Ben mayoyu tekrar şey yapacağım da. Üf ya. Şimdi sıra bende. Tamam. Bir saniye ya. Şuradan bir şeylere bakayım da. Ha, tamam. Sıra bende. Şunu deniyorum. Çok güzel oldu. Bence bunu almalısın. Tamam şunu deniyorum. Bunu alma. Tamam ya bunu almayacağım zaten.
Bunu al. Ben bunu alacağım. Bunu da al. Tamam, bunları alıyorum o zaman. Ya şu da ideal bence ya. Güzel duruyor. Tamam, onu da alayım o zaman. Ay şimdi bizim de okul kıyafetlerimiz var daha. Şunları şöyle koy. Ay doğru ya. Tık tık tık. Gelin. Merhabalar, biz size okul kıyafetlerini şey yapmıştık. Ha, tamam tamam, diktim ben bunları, şöyle vereyim size. Çok teşekkür ederiz. Altıma erkeklerin üstü beyaz şey, lakos, altı şey olacaktı değil mi? Değil mi? Evet evet. Tamam. Siz deneyin bari. Tamam. İyi günler. İyi günler. İyi günler. İyi günler. Ay şimdi onlar gelecek. Biz geldik. Ay hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hadi gelin şurada oturun. İlk bir biz deneyelim. Tamam. Sizin kıyafetleriniz burada. Şöyle göstereyim ben size. Kızlarınki zaten aynısı. Ben deneyip geliyorum. Bir saniye. Nasıl oldum? Ay çok güzel oldum. Ay tamam. Ben bunu aldım o zaman. Ben de deniyorum. Sen çok güzel oldun. Tamam. Sıra bizde, sıra bizde. Nasıl olduk? Çok güzel oldunuz. Siz bence bunu alın. Tamam. Sıra bende. Şöyle. Nasıl oldum? Çok güzel oldun. Tamam o zaman aldık. Erkekler tutsun bari ya. İkisine ikiniz, ikisine. Biz zaten kendimize kıyafet aldık. Ay sizin de her yerden kıyafet alıyorsunuz ya. E tabii alacağız yani.
Görüşürüz. Görüşürüz. Biz siz de gelmeden önce ödev hesapları. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyor videomuz. Biz size gelirkenki videomuzu çekmedik. Onun için direkt hemen geldik. Şimdi bizim okul vaktimiz geldiği için bugün öğlen arası şey yapıyoruz. Şu anda öğlen. Oraya gideceğiz. Kardeşim de buradaydı orada. Şimdi bugün yeni okul kıyafetlerimizle gideceğiz. Evet. Şöyle kıyafetlerimizi şöyle koyuyoruz. Hadi bakalım. Ay. Hadi gel biz giyelim. Hadi gel biz de giyelim. O zaman biz giyinip geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz giyindik. Evet giyindik. Bugün zaten çok bir şey yok. Hemen çantamızı hazırlayıp geçeceğiz. Hadi gel biz çantamızı hazırlayalım. Gel biz de çantamızı hazırlayalım. Zaten sen benim çantamdan kullanıyorsun. Evet, senin çantandan kullanıyorum. Şuradan hemen çantamı hazırlayayım. Zaten bir tane kalem alıyorum. Evet ya, şu silgini de al. Tamam. Ay şu telefonun şeyini de al. Ha tamam. Gloss'umu seveyim. De fondöten. Bu benim tam fondötenim. Tam rengimde. Evet ya, ben onu çok seviyorum. Bu da. Bir de şu yağdan damlatalım yüzüme. Tamam. İyi. Şöyle rujdan da biraz sürelim. Ay çok güzel oldu. Ay çok güzel oldun. Dur suyunu unutma. Ay unutuyordum, pardon ya. Hadi gel gidelim. Biz hazırladık çantamızı. Biz de hazırlamadık. Ne hazırlıyorsunuz ya? Telefon götürebiliyoruz ya. Siz de hazırlıyorsunuz. Biz hazırlayamıyoruz. Şunu da al oynarız. Tam yedek kalem alacağım. Allah'ım ya, siz nasıl hemen hazırlıyorsunuz? Nasıl bir güç bu arkadaş? Hadi gelin gidiyoruz ya. Anne biz çıktık. Tamam kızım. O da ben tokamı takmadım. Bana bir toka ödünç verir misin? Siz burada bekleyin. Allah'ım ya. Evet gel. Ay gözümü de alayım mı acaba? Gözlüğünü alacağım mı? Gözümü alsam mı almasam mı karar veremedim. Bence o pembe gözlüğünü mü? Şunu mu alsan? Ya acaba pembe gözlüğü mü alsam şunu? Ay sana kahverengi daha yakışıyor. Evet. Tamam sen bunu al.
Kafama toka olarak şundan mı alsam? Bundan mı alsam? Bunu ben alsam. Ha, dur ben sana ne vereceğim biliyorum. Ne vereceğim? Dur istersen şunu da alabilirsin. Ay bizim de giderken süslenme merakını da. Ay bu daha güzel oldu. Evet ya ben de bunu alacağım. Tamam. Hadi gel gidelim. Bana bir gözlük önüş verir misin? Tabii ki de, ne demek. Hadi gel gidelim. Tamam. Biz geldik. Ha geldiniz mi? Tamam hadi gidiyoruz. Biz gidip geliyoruz. Evet biz okula geldik. Biz bu sefer yedek kıyafet almadık arkadaşlar. Hoca da buradaymış. Hadi ya. Biz şunları yerleştirelim. Ay şurada da sakızım ve şeyim var ya. Of. Benim dolabımı düzenlemem lazım. Ay bu ne ya? Burası benim dolabım değil. Burası benim dolabım ya. Şunu şöyle koyuyorum. Kalemim şöyle. Şu Kardos oyununu şöyle koyayım. Sonra şöyle defterimi koyayım. Şunu da şöyle koyayım. Tamam bunu da şöyle astık mı? Nasıl ya? Ya önüne mi koysam, ne yapsam? Bence önüne koy. Zaten önde duruyor ya. Tamam ben sakız çiğneyeceğim. Canım senin bir sürü eşyan var ya hani. Ha doğru tamam biliyorum. Yok bir şey. Oraya bakmayın siz. Bizim özel bir eşyamız var da onu şey yapıyoruz biz. Ha tamam. Tamam. Şöyle canım tamam ben şöyle sakladım onu. Ne saklamasından bahsediyorsunuz siz? Hiçbir şeyden saklamıyoruz ya. İyi tamam. Telefonumuzu da koyalım. Hadi dur beni bekleyin ya. Hadi gelin gidiyoruz derse. Biz uçuyoruz farkındaysanız ya. Biz şöyle oturacağız. Siz de şöyle oturun. Oturamıyorum ben. Heh, oturdum. Ve diğer öğrenciler gelmiş. Ve öğrenciler gelmiş bulunur. Öğretmenimiz de birazdan gelecek. Oh be. Merhaba çocuklar. Merhaba çocuklar. Merhaba öğretmenim. Merhabalar öğretmenim. Nasılsınız? İyiyiz. Şimdi çocuklar, sizinle bu dersimizde Minik size bir kitap okumak istiyorum. Şu kitap size çok sevdiğim bir kitabı okuyacağım. Siz de beni lütfen dinleyin. Peki öğretmenim. Bu kitabı okuduktan sonra siz dersten çıkıp öğle arasına gireceksiniz. Ha, bu arada hemen söyleyeyim siz sormadan. Öğle arasında bana telefon alabilir miyim diye sormayın. Telefonlarınızı sadece öğle arasında alabiliyorsunuz. Öğle arası bitene kadar ya da bazılarınız almayabilirsiniz isterseniz. Peki öğretmenim. Şimdi başlıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir küçük kız varmış. Bu kız çok yoksul bir aileden geliyormuş. Bu yoksul aile çok fakirmiş. Ve çok kötülermiş. Pardon çocuklar, yanlış söyledim. Çok iyilermiş. Arada kötülükler de yapıyorlarmış. Bir gün annenin hamile olduğunu öğrenmişler. Ve çocuk 9 ay sonra doğmuş. Ve sürekli o çocukla, bebekle ilgilenmişler. Böyle olduğu için de kızla hiç ilgilenmemişler. Kız benimle ilgilenin deyince babası ve annesi ona kızmış. Sonra da kız bunlara artık dayanamamış. Çok üşüyormuş. Yatakta yatmıyormuş. Kendi yatağında kardeş yatıyormuş. Çok üzgünmüş. Bu yüzden evi terk etmeye karar vermiş. Gece bütün eşyalarını toplayıp evi terk etmiş. Sabah anne ve babası onu bulamayınca çok üzülmüşler. Ve kızlarını aramaya başlamışlar. O sırada kız soğuk yerlerde, yer yataklarında yatıyormuş. Ve birkaç gün sonra anne ve babası onu bulmuş. Sonra ondan özür dilemiş ve onun gönlünü alıp bir daha böyle bir şey yapmamışlar. Evet çocuklar, hikayemiz bu kadardı. Hikayeyi umarım beğenmişsinizdir. Evet, beğendik öğretmenim, beğendik. Şimdi hikayenin bu sorularını cevaplayacağız. Şimdi size soruyorum. Ay, ne oluyor? Ay, bir şey olduk.
O fakir kız o minik kız nasıl bir aileden geliyormuş? Hocam ben. Efendim Hilal? Hilal? Yoksul bir aileden geliyormuş öğretmenim. Aferin kızım. Şimdi peki anne ile babası ne zaman kötülük yapıyorlarmış? Hocam. Mina? Arada sırada. Doğru. Peki minik kızın pabucu ne zaman dama atılmış? Hocam. Efendim Esin? Aman efendim efendim Zeynep. Hocam minik kız kardeşi doğunca, yani kız kardeş demeyelim de minik kardeş doğunca demek istedim değil mi? Evet. Dırın dırın. Evet çocuklar, bu dersimiz de bitmiştir. Diğer ders görüşürüz. Ha, öğle arasına girdik. Gel telefon alalım. Telefon, telefon. Hadi gel. Ay ben tuvalete gideceğim. Ha tamam. Hocam yok bir şey. Ha tamam kızım, anladım ben. Ben de yaşadım bu durumları. Hadi gel oyunumuzdan oynayalım. Tamam. Ay şunun da hemen yiyecekleri hemen hemen burada ya. Şöyle. Dur bekle. Şimdi bu oyunun iskambil kağıtları var bu oyunda. İskambil kağıdı oyununu. Hadi başlıyoruz. Ben bunu ortaya koyuyorum. Ben de bunu ortaya koyuyorum. Hadi oynayalım. Hadi biz de yukarı çıkalım. Geldik, hadi gel tuvalete girelim acil. Hadi bizim bir şey alacağımız bir şey var mı? Yok, burada değil. Burada. Burada değil. Gel. Gel. Şurada da satılıyormuş. Ay bunlar ne ya? Burada unutmuşsun, onları koyarsın geri. Ay tamam, çantama koyarım onları. Ben yatıyorum. Ama uy yatıyorum ne ya? Aa, hemen hepsi yere döküldü. Hepsi yere döküldü. Atmam gerekiyor. Şuradan alayım bari. Şuradan alayım. Ay bu ses ne ya? Şuradan da alayım. Heh, tamam. Hadi tamam. Şimdi başlıyoruz.
Aa, bu sesler ne ya? Vallahi bilmiyorum. Sen tutar mısın? Tamam. Bu sesler ne ya? Hadi ben gidiyorum. Ha, tamam, elle dışına şunu. Şöyle. Tamam. Tamam mı? Evet tamam. Koy şunları sen şöyle içine. Tamam dur, ellerimi yıkayayım. Ay tamam. Ay şunu niye aldık ya? Tamam. Hadi gel gidelim aşağı. Geldik, şunu dolabına bırakalım da hocanın yanına çıkalım. Merhaba hocam. Merhabalar kızım. Telefona bakmayacak mısınız? Yok hocam. Geldik. Hocam bizi odasına mı çağırıyordu? Evet geçin siz. Hocam merhabalar, bizi çağırmışsınız. Evet çocuklar, sizi çağırdım. Şimdi kızım, burası yarı senin, yarı arkadaşının ve yarı benim odam olacak. Neden hocam? Çünkü bu aralar yani bütün ay boyunca senin çok güzel ders çalıştığını gördüm. Ve kendime yemin etmiştim. Bir gün derslerde çok kendini geliştiren iki öğrenciye kendi odamın yarısını verecektim. <gasps> Hocam çok teşekkür ederiz. Şimdi size odamı gezdireceğim. Bu benim köpeğim. Ona iyi davranmalısınız. Ona iyi davranmanızı istiyorum. Tabii ki hocam, benim de köpeğim var. Ve teneffüslerde benim yanıma gelebilirsiniz. Ben kahvemi içeyim. Suyumu içeyim. Gelebilirsiniz. Peki hocam. Şimdi size bir hediye vermek istiyorum. Burada değil tabii ki de. Hocam ben astım hastasıyım. Ya alın kızım burada. Ay tamam, teşekkür ederim hocam. Rica ederim kızım. Al bakalım, bu da astım ilacı. Şöyle kapatalım şeyi. Al bakalım. Çok teşekkür ederim. Şimdi bu ıslak mendili çok istiyordum. Ben öyle demiştim. <gasps> Hocam evet. Ay çok güzel. Onu artık senin. <gasps> Hocam çok teşekkür ederim. Gelin bakalım. Siz şöyle durun.
Böyle artık burada oturabilirsiniz. Tamam hocam. Ben şurada işlerimi yapayım. Evet arkadaşlar. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Hocam biz böyle bir video çekiyoruz da ondan. Ha tamam yapın. Evet arkadaşlar, bir videomuz da bu kadardı. Sizi çok tutmak istemiyoruz. Lütfen kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Beni daha önce görmemiş olabilirsiniz. Çünkü ben daha YouTube'a yeni katıldım. Lütfen abone ve like atarak bana destek olun. Lütfen, lütfen. Bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Durun bir de size güzel bir şey yapayım. Bay bay. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Sizi seviyoruz. Hav hav. O da hav hav dedi. Tekrar söylüyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Evet. YouTube'a yeni katıldığım için, yani katıldığımız için Mayatosh olarak daha çok like alamadık. Sadece bir kişi like attı. Lütfen siz de kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bize destek olun. İsterseniz bize destek de olabilirsiniz. Özellikle de like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Bay bay. Bay bay.